Hoş geldiniz sevgili Kova burçları. Umarım hepiniz iyisiniz. Beni ilk defa izleyenlere de hoş geldiniz demek istiyorum. Yılın ilk tutulması 14 Mart tarihinde Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Bu döngülerin güzel etkileri bazen de olumsuz yönde etki alanları da açığa çıkabilmektedir. Burçtan burca göre de değişir bu etki alanları. Bense bir kart seçmek istiyorum sizin için. Acaba bu tutulmanın etkisiyle Kova burcu hangi enerjiler içerisinde olabilir? Gelin hep beraber bir bakalım. Şimdi bu destemden bir tane kart seçmek istiyorum. Aklımdayken bu tutulmanın etkisi bir ay boyunca sürebilir burcunuza, bilginiz olsun. Evet. Sevgili Kova burçları, özlemek kartı çıktı. Şu bir ay boyunca özlem duygusu açığa çıkabilir. Birçoğunuz geçmişe dair bir anıyı hatırlayıp bunun özlemini yaşayabilir. Çocukluk döneminizi hatırlıyor olabilirsiniz. Vefat eden birini özleyebilirsiniz. Ki bu çok hassas bir konudur. Zaman zaman ben de vefat eden yakınlarımı özlüyorum. Ama sevgili Kova burçları, anılar bizimle. Öte yandan birçoğunuzun hikayeleri yarım kalmıştı, öyle değil mi? Hani içerlenen, hala unutamayan Kova burçları var. Duygusal bir geçiş yaşayabilirsin bu tutulmanın etkisiyle. Ama sevgili Kova burcu, hayat devam ediyordu, öyle değil mi? Hep ne diyordum? Yenilik enerjisinden beslenin. Hani biten konuları geçmişinize bırakın. Keza beslenemediğiniz alanlara güle güle deyin diyordum. Sizin hikayeniz daha yeni başlıyordu. Yaşınız kaç olursa olsun sistem sizleri pozitif yönde destekliyordu. Dediğim gibi özlemler açığa çıkabilir. Hepimiz çocukluk dönemimizi özlüyoruz, öyle değil mi? İşte bu özlemler bazen bizleri gülümsetiyor. O anılar canlanıyor. Bazen de hani böyle buruk böyle bir tebessümle böyle anıları yad ediyoruz. Ama sevgili Kova burçları, hayat bir akıştır. Biraz da böyle ileriye de odaklanmak lazım. Yani şöyle, geçmişinizi tabii ki de unutun demiyorum. Ama anılar bizimle. Hele ki güzel anılarsa onları sımsıkı sarılın, kendinizi motive ediniz. Hayat bir akıştır. Öte yandan böyle ikili ilişkilerde sorun yaşayan Kova burçlarına seslenmek istiyorum. Hani eskisi gibi artık değiliz, bir monotonluk içerisindeyiz ya da çok kavga ediyoruz gibi düşünceler, enerjiler açığa çıkabilir. Eskiye duyulan özlemler gibi. Her ne olursa olsun dengede kalınız. Özlemek de biz insanlara dairdir. Çok fazla bir şeyleri içselleştirmek, içerlenmek bizlere iyi gelmiyor sevgili Kova burcu.
Dilerim bu tutulmanın etkisiyle daha böyle pozitif etkiler açığa çıkar. Umarım nice mucizeler sizleri bulur sevgili kova burçları. Bir güzel vurgu da şu kartın: özlemler giderilebilir. Yani uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyle de oturup dertleşebilirsin. Barışmalar da açığa çıkabilir. Hasret giderme gibi konuları açığa çıkabilir. Barışma demişken ne diyordum size? Hani bundan sonraki seçimlerinizi iyi yapınız. Hani bir faydası var mı? Karşı tarafla barıştın. Okey. Bir faydası var mı? Bundan sonraki hani yaşamına dahil olması adına. Bakın diyordum yani sizlere. Çevrenizdeki insanları iyi seçiniz. Kimse sizin iyi niyetinizi suistimal etmesin sevgili kova burçları. Zaten birçoğunuz artık daha bilinçli ve hayatı daha böyle bütünsel olarak yaşamakta. Umarım beğendiniz sevgili kova burcu. Nice güzellikler yaşayın. Hoşça kalın.